Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. SpliceBio, Stargardt hastalığı için geliştirdiği S B sıfır sıfır yedi adlı gen terapisi için A B D Gıda ve İlaç Dairesi'nden F D A araştırma amaçlı yeni ilaç I N D başvurusunun onayını aldı. S B sıfır yedi, Stargardt hastalığının genetik kökenini hedefleyen ve tüm A B C A dört mutasyonlarına sahip hastaları tedavi etme potansiyeline sahip olan tek klinik aşamadaki tedavidir. Bu tedavi A B C A dört geninin tam uzunlukta proteinini yeniden ifade etmeyi amaçlayan bir adeno ilişkili viral A A V vektör gen terapisidir. SpliceBio, iki bin yirmi beşin ilk yarısında S B sıfır yedinin güvenliği ve etkinliğini değerlendirmek için Faz bir bölü iki ASTRA çalışmasını başlatmayı planlıyor. Bu çalışma, Stargardt hastalığı olan hastalarda subretinal olarak uygulanan tek doz S B sıfır sıfır yedinin güvenliğini ve etkinliğini değerlendirecektir.